Düşünüyor musunuz?
Ee, yani bu konunun hükümetle belediyelerin ilişkisi e, üzerinden tartışmak, konuşmak zaten e, şu anki ülkenin yaşadığı bu sorunu görmemek, e, kendi kişisel ihtirasına, hırsına e, yenik düşmek anlamına gelir. Bir kere e, çok içimiz yanıyor. Yani tarifsiz bir şey. Herkes eminim ki evinde başı öne eğik ne yapsam diye kara kara düşünür durumda. Milyonlarca vatandaşımız. Ee, biz de bu noktada ne yapabiliriz çabası içindeyiz. Ee, bir yandan şunu söyleyeyim, hani Muğla'da olsun, Antalya'da olsun üç yüze yakın personelimiz en yetkin araçlarımızla e, İstanbul olarak on altı milyon adına oradayız. E, müdahalemiz, mücadelemiz sürüyor. Oradaki bütün mücadele eden e, vatandaşlarımıza, e, orman teşkilatına, itfaiye erlerine minnet duyuyoruz. Hayatını kaybedenler oldu, rahmet diliyorum. E, ama günün sonunda çare üretmeliyiz. Şu anda göz bebeğimiz Türk Hava Kurumu her çocuğun zihninde vardır bu ülkede. Türkiye Cumhuriyeti tarihi boyunca en etkin, en saygın kurumlarımızın başındadır. Düştüğü durum hepimizi üzmektedir. Yani Türk Hava Kurumu demek, Kızılay demek hepimizin böyle e, göğsünü kabartan kurumlar olmalı. Bu yönde atılan bu yanlış adımlarla geldiği bu durumda biz etkin olmak istiyoruz ve on bir Büyükşehir Belediye Başkanımızla dün aldığımız karar gereği mevcut uçaklarımızın tadilatı, tamiratı, bakımı, onarımı, hatta filonun genişletilmesi ve hatta bu filodan hizmet alma noktasında belediyelerimizin talebi olduğunu dile getirdik. Ee, ve resmi başvurumuzu da bugün hazırlayıp sunuyoruz. on bir Büyükşehir Belediyesi'nin imzasıyla görüşmeleri başlatmak adına bugünden e, süreci başlatıyoruz. Kaldı ki bütün bu gelişmelerle ilgili de ben e, bugün e, Ankara'da e, Sayın Genel Başkanımızla da toplantımız olacak ve orada da e, kendileriyle bu süreci belediye başkanlarımızla beraber paylaşacağız. E, Türk Hava Kurumu iyi olsa, Türk Hava Kurumu'nun onlarca uçağı olsa hangar.